Selam arkadaşlar, merhaba o üç kişi beş kişi. Ee, birazcık öğrenmeye istekli olan o can kardeşlerim. Ee, daha önceki serimizde bir basit bir giriş yapmıştık. iki, bir versus bir şeklinde, e, bir harita tasarlandı. Ee, daha doğrusu tasarladık, beraber yaptık biz bunu. Ee, karşılıklı olacak şekilde, e, M on altı A ve A K vermiştik, öyle hatırlıyorum. Yalan söylemeyeyim, az önce tekrardan haritayı düzenledim. Ee, önceki haritayı silmiştim yanlışlıkla. Neyse, bu gereksiz bilgiden sonra, e, bugün engel cihazımızı, e, ve daha sonra birkaç nesne ya da drop, e, artık, e, birkaç tane daha cihaz ekleyeceğim. Öncelikle engel cihazıyla başlayalım. Engel cihazımız arkadaşlar, ben yine, e, arayüzden bulacağım. Yani buradan devam edeceğim. Çünkü dediğim gibi kısa yollara ben hızlıca atadığım için oradan daha kolay görebiliyorum. Tabii neyimiz kapalı yine? Alan örgümüz kapalı. Aslında koyduktan sonra düzeltebiliriz ama bunun önemini, e, size daha iyi anlatmak adına aslında bu şekilde yapıyorum. Hatta nereden bulacağımı gördünüz. E, ben şöyle rastgele herhangi bir yere koyuyorum. E, bu haritanın tam ortasında olması için ikisini, her iki binayı her şeyiyle beraber gruplayıp, e, beş yüze beş yüz yapmıştık hatırlarsanız. Hemen tekrardan kontrol edelim. X koordinatı beş yüzde, Y'si yine aynı şekilde beş yüzde. Yeşim Dünya haritasında, e, genellikle haritanın ortası kabul edilebilir. Bu engel cihazını da yine aynı şekilde, yani bu her iki binanın merkez noktasını alır. Yani grupladığınız nesnelerin şu ve şunun ve içindeki her şey dahil, e, bunu dairesel formda da yapabiliriz. İlerleyen süreçlerde gösteririm. Çok uzatmadan hızlıca geçeyim. Bunu beş yüze beş yüz zaten ortalama bir rakam yaklaşmışım. Bunu beş yüz yaptıktan sonra Y koordinatını da yine aynı şekilde, e, beş yüz yapıyorum. üç buçuk bireysel nesneler için, grup demiyorum. Bireysel nesneler için üç buçuk zemine, zemine hemen hemen sıfırlar. Ama bizim trambolin gibi nesnelerimiz olduğu için biraz daha üç buçuktan alta koyabiliriz. Şöyle bunu hatta önce ayarlamasını yapayım, daha sonra alta göndereyim. Çünkü trambolinin altta kalabiliyor engel cihazı. O yüzden de çalıştırmayabiliyor. Ee, genişliğimize bakalım. Ne kadar bir genişlik? on sekiz ideal midir bizim için? Çok fazla büyük oldu. Bunu ona çeksek peki ya da on ikiye çeksek nasıl olur? on iki ideal gibi görünüyor şimdiki ilk etapta. Daha sonrasında uzunluğu da yine yirmi yedi diye rastgele bir sayı. yirmi yedi tabii yetersiz oldu. E, bunu deneme yanılmayla yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Biraz fazla oldu. otuz beş ideal olacak gibi görünüyor. Ha, pardon, otuz iki ideal olabilir.
Kısmen yeterli. Hatta ben yine e, böyle bina arkasında olayı döngüsünün gerçekleşmesini istemediğim için otuz bir ya- <laughs> yaptım. Siz gülmeyin. Evet. altı, yani trambolini şöyle bakarsanız arkadaşlar, maksimum, yani trambolin fırlatıcı öğelerin daha doğrusu fırlatma mesafesinden yüksek olmalı engel cihazı ki oyuncumuz çarpıp daha da aşağıya düşmesin. Ee, bunu on yapacağım. Şöyle ideal olacaktır diye düşünüyorum. Peki yarı saydam mı? Yani yarı saydamdan kastımız bu oyun içinde de bu şekilde görünsün mü? Yoksa gri seçeneğimiz var. Gri tamamen kapalı bir alanı ifade eder adı üstünde. Ee, sadece şu binalar görünecek. Bunu da istemiyoruz. Ee, biz bunu saydam diyelim şimdilik ilk etapta. Daha sonra içi kesinlikle boş olmalı çünkü oyuncular içinde e, doğamıyor, spawn olamıyor, ölürler arkadaşlar. Bunu içi boş yapmamız gerekecek eğer ki alanın içinde olacaksak. Daha sonra bunu farklı cihazlar var. Alan cihazlarıyla da yapabiliriz engel cihazını ama onu dediğim gibi sırasıyla gideceğim için. Daha sonra e, patlayıcı, yani bomba dışarıdan bir müdahale olsun mu? Yani böyle engel cihazları olarak kullandığınızda sadece bomba atabildiğinizde içine girebilsin mi ya da giremesin mi şeklinde. Bu genelde hayır yapmanızda fayda var. Yani bombayı duvarmış gibi sektirebilirsiniz engel cihazlarından. Tabii ben bomba vermediğim için şu an için önemi yok tabii. Ama yine de böyle yaparsınız. En azından bilgi olsun sizin için de. Daha sonra patlayıcı engelle dedik, cihazı oyunda göster. Cihaz dediği arkadaşlar şu platform, küçük kare olan bir platform. Şimdi teste aldığımızda yine aynı şekilde e, biz o bölgelerden dışarıya çıkamayacağız. Oyuncumuz zaten belli. Bunu göstermişim, videonun sonuna kadar izlediyseniz e, görmüşsünüzdür. Şu an yükseklikte herhangi bir yere çarpmadım. Hatta şöyle test edelim. Yani e, muhtemelen göremeyeceksiniz. Bir piksel kadar bir alan var. E, orada aynı şekilde zaten engel cihazımız da burada bitiyor. Görüyorsunuz. Tabi bunu belirgin de yapabilirsiniz. O, o siz dediğim gibi. Aa, ben bunu kapatmamışım. E, trambolinlerimiz çalışmayacaktır. Onu da test edelim hızlıca. Muhtemelen engel cihazının altında kaldı. Çalışıyor. Güzel. Hızlıca e, şu engel cihazını da kapatalım. Evet, e, engel cihazımızı şu şekilde hızlıca tekrardan kontrol edelim. Oyunda gösteri evet demişiz. Bunu atlamışız tabii ki. Bunu hayır dedikten sonra artık e, bu alan içerisinde oyunumuz. E, gariptir yüksekliği üç buçukta.
Ama trambolinlerimiz çalışıyor. O trambolinleri bir ta, biraz daha düşürseydim eğer muhtemelen çalışmayacaktı. Şu an için oyunumuz bu şekilde. Ve yıkılabilen bina. Onu da hazır e, gelmişken göstereyim arkadaşlar. Yani e, yeni gelen bir özellik oldu. Son WoW gün üç nokta beş güncellemesiyle beraber geldi. Bu binayı tabi grup seçiminden alıyoruz. Bireysel konut binası altı. Şurada e, şunun anahtar ton, zaten bizim çoğu işimiz oradan yapacağız. Tıkladığımızda arkadaşlar en üstte sağ en üstte bakın bir ibare var. Kırılma özelliğini etkinleştir. Bunu evet diyoruz ve bize e, dayanıklılığını soracak. Yani e, ortalama beş elli altı, e, otuz hasar, otuz beş hasar galiba vuruyor. Biz bunu daha düşük, yani örnek veriyorum yirmi de yapabiliriz. yirmi yaparsak bir mermi de kırılacaktır her ihtimalde ve rastgele kırılacak. Ee, diğer ibareleri kendiniz nasıl bir oyun tasarlayacaksınız onlara göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Peki e, bunu aynı zamanda geriye otomatik yenilenmesine izin verelim mi arkadaşlar? Onu da nereden yapıyoruz? Tabi burada sadece üst yarısı kırılabilir vesaire. Bunların her birini kendiniz deneme yanılmayla bulabilirsiniz. Ee, kırılma özelliğini etkinleştirdik. Otomatik canlanma şurada görüyorsunuz. Evet, ne zaman? Yani on saniye ideal dedim. E, çünkü on hatta beş de diyebiliriz buna. Siz kendiniz nasıl isterseniz. Şu an bu binanın diğeri değil, e, kırılma özelliğini aktif hale getirdik. Bunu da aynı şekilde yine hızlıca evet diyelim. Buraya yirmi diyelim. E, daha sonrasında otomatik canlanmaya evet dedikten sonra buraya beş dedikten sonra her iki binamız da aktif hale geldi. Bazı engeller var, örnek veriyorum. Onu da şurada filtreleme hızlı gittim sanırım. Şurada alt barda şuna tıkladığınızda açılan yerlerde en üstte gördüğünüz üzere tümü diye bir ibare var. Arkadaşlar buradan otomatik filtre yapıyorsunuz. Bu e, bayağı da geliştirirler açıkçası. İşlevsele geliyoruz. Buradan kırılabilir değil de yıkılabiliri seçiyoruz. Buradaki nesnelerin hepsi binaların kırılabilir özelliğe sahip. Aynı zamanda duvarlar ya da kapı, kare sütun gibi böyle oyun içinde engel, hatta küçük de olsa yapalım şuraya birkaç tane engel. Oyunun seyir zevkini arttırabilir. Ağaç bile yıkılabiliyor bu arada arkadaşlar. Örnek veriyorum, şunu bu şekilde yaptık. Sütunları pardon. E, hatta bunun ıvırını zıvırını hızlıca ayarlayalım.
Yani ee, birazcık genişçe bir engel olsun istiyorum. Şöyle, şöyle ideal. Biraz da kısa olsun değil mi? Daha sonra şu şekilde yere de yere zaten oturduğunu anlıyorsunuz bu şekilde. Ee, bu şekilde ee, ana nesnemizi engeli. Bu, burada texture'ları var. Bunları kafanıza göre e, hatta şu tuğla parçaları güzel bir yıkılma efekti de verecektir diye düşünüyorum. E, peki yıkılabil, şu an yıkılabilirliğini aktif ettik mi? Hayır. Bunu buradan yine, yani şöyle nesnenin üstüne geliyorsunuz. Yine artı tornavida artı buna ekliyoruz. Yok edilebilir değil arkadaşlar. Bu farklı. Komple nesne gidiyor. Yıkılabilir derseniz parça parça yıkabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde dayanıklılığını bunun biraz güçlü olsun. Yani hemen patlamasın. Bu şekilde yapıyoruz. Yıkılma efektifi, efektif, e, efekti moloz diyoruz. Otomatik canlanma tabii ki verelim buna da. Ama bu on saniye olsun. Hatta yirmi saniye olsun. yirmi saniye sonra oyuncu orada habire beklemesin şeklinde. Bu şekilde yaptıktan sonra, yani bir nesnenin içindeki tüm ayarları yaptıktan sonra daha sonra kopyalarını alabiliyoruz arkadaşlar. Umarım sesim videoda kaydediliyordur. Umarım seslendirme yapmak zorunda kalmam. Ee, mikrofonumda sıkıntılar var. Şu şekilde bunu ayarlayacağım ben. üç tane oldu böyle rastgele. Hatta bunu böyle değil de size daha güzel bir yöntem göstereyim. Ee, yani şu mesafelerin eşit olması adına tekrardan çıkayım abi. Ee, alan örgüsü açıktı. Bunu maksimum otuz iki, yani size alan örgüsünü otuz iki birim, yani bir tane taşıdığınızda oyunun kendi alan örgüsü var. Onu otuz iki birim sayıyor. Bunu alıp tekrardan, pardon, bunu hatta şu kopyasından itibaren gidelim ki onu daha sonra ayarlayacağız. Şuraya koydum, şöyle koydum, şöyle koydum. Çok kalabalık olacak. Sileriz en kötü. Şöyle. Yani bunlar hep birbirinin kopyası ve her biri dediğim gibi az önceki yaptığımız default ayarlar var. Şunu silelim. Bunları gruplayacağız, daha sonra taşıyacağız. Şuradan hatta ortalarındakilerini silelim. Çok böyle e, saçma olmasın. E, bunları daha sonra nereden grupluyorduk? Buradan. Şu şekilde hızlıca tek tek böyle arkasındaki yanlışlıkla, yani şundan yaparsınız ama arkadan yanlışlıkla bir nesneyi grup bunun içine alırsınız. Bu hoş olmayabilir. Şu an grupladım arkadaşlar. Hatta gruplara isim verirseniz, yani çok kalabalık bir oyun yapacaksınız, isim verin. Ben vereceğim mesela. Şöyle geliyorum abi.
Ne diyelim? Engeller. Değil mi? Bir şarkı geldi aklınıza. Ya da gelmedi, bilmiyorum. Ee, buna dört dediğimizde yani biraz daha düşürebiliriz. üç seksen diyelim. üç nokta sekize eşit aynı zamanda. Bu da kurtar. üç buçuk ideal olacak gibi sanki. Evet. üç buçuk dediğimiz takdirde şu an e, bizim yıkılabilen engellerimiz var. Tabii tam ortada mı onu bakacağız. E, ben bunu şöyle alan örgüsünü kapattık ama zaten önemli değil artık. Bunu grup halinde seçtik. Şöyle bir tane koydum abi. Bir de rastgele şu tarafa da yine bir koydum. Peki bu sefer ne yapacağım? Bu sefer de ikisini birden gruplayıp merkez noktasını alacağım ki e, şu an e, bu şekilde. Merkez noktası ilk yaptığım gibi beş yüze beş yüzdü. Yine beş yüze beş yüz yaptığım takdirde tam olarak ortasını bulmuş olacak. Yani şu an her iki mesafe, oyun da adil oluyor böylelikle arkadaşlar. Yani buranın e, mesafesiyle engeller olan buranın mesafesi aynı olacak. Yani her iki tarafta e, engellere, yani kendi alanlarını korumaya yönelik kullanacağı engellere eşit mesafede koşacaklar. Öyle düşünebilirsiniz. E, test edelim. Bu videoyu kısa tutmak istiyorum nedense ama mesela geldik. Böyle yalandan kırılıyor arkadaşlar. Yani böyle üst kısmı mı yapmışız? Yok, bunu yapmışız. Birazdan şu yenilenmeye başlayacak. on saniye bir kaymayı da etkinleştirmiştik. Bekleyelim. on saniyenizi çaldım. Evet, geldi. Bu da yine öyle aynı şekilde devam edecek. Böyle tatlı bir oyun yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, daha sonrasında bu haritayı silmeyeceğim ama ee, aynı harita üzerinden farklı farklı belki hatta araç bile ekleyebiliriz. Ee, sekiz dakikalık bir video olmuş. O daha bayağı da vaktimiz... Ha, pardon. Ben e, ikinci seriye çektim. Muhtemelen on dakikadan fazla oldu arkadaşlar. E, bu şekilde bir oyun tasarlayabiliriz. Abi bir saniye, ben binaları test etmedik değil mi arkadaşlar? Binaları test etmedik. Yani böyle binamız da artık yıkılabiliyor. Biz diye attık. Yani gariptir değil mi? Bina daha çabuk yıkılıyor ama e, bizim engeller <laughs> daha canlı. Bu da tabii kendi kafanıza göre ki mantıklı ilerleyin siz. Binalar daha sağlam olsun. Engeller belki, yani hepsini de eşit seviyede de yapabilirsiniz. Tabii jiroskopum kapalı şu an, yönetemiyorum. E, böyle bir şey. E, bunu sonlandırayım. Daha sonra başka bir videomuza geçelim.